Evet, şöyle bir ülke gündemine de baktığımda inanın hiç iç açıcı şeyler yok. Biraz sonra da sizlere paylaşacağım zaten bazı başlıkları üzücü ama gelin Ordu'yu konuşalım şimdi. Söyledik, dün akşam Ordu'da hareketli saatler yaşandı. Ordu Büyükşehir Belediyesi önünde bir grup işçi toplandı. Sözleşmeli kadroya geçirilme işleminde bazı haksızlıklar olduğu iddiası vardı. Hak talebi vardı. Tabii Büyükşehir Belediyesi önünde bunlar yaşanırken dün belediye içerisinde de bu konuyla ilgili hareketli bir süreç olduğu belirtilirken bir açıklama geldi Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden sözleşmeli personel geçişine dair canlı yayınla kura çekimiyle yapılacağı duyuruldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi sözleşmeli personel alımıyla ilgili yaptığı açıklamada sözleşmeli personel kadrosuna geçiş hakkı kazanan sayısının kadrodan fazla olması nedeniyle sözleşmeye geçecek olanların kurayla belirleneceği duyuruldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi açıklamasında çalışanlarımız arasında sözleşmeli personele geçiş aşamasında kriterlere uygun olanların norm kadrodan fazla olduğu görülmüştür. Bu nedenle objektif, şeffaf ve fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla herkesin huzurunda canlı yayında kura çekimi yapılarak sözleşmeli personel geçişi sağlanacaktır. Çalışanlarımıza saygı ve sevgiyle duyurulur denilmiş. Şimdi efendim, tamam, çok güzel, tebrik ediyoruz bu açıklamayı. Peki baştan bu yapılamaz mıydı? Yani bir kaos oluşturmadan, çalışanların arasına bir böyle sorun yüklenmeden, empoze edilmeden norm fazlası, yani kadrodan fazla işçi var kadroya geçirebileceğiniz. Aldığınız geçişler yapıldı. Ondan sonra ortalık karıştı. Şimdi şeffaflık, objektiflik, liyakat, fırsat eşitliği diyoruz. Kimi kandırıyoruz? Kim inanır? Ben inanmadım. Açıkçası ben inanmadım. Ben inanmadım. Üzüldüm, üzülüyorum. Yani şöyle bir şey. Geçmiş dönemlerde de bu tip olaylar oldu. Çok şahit olduk. Yani birçok kişinin belediyeye bir şekilde torpille girip kadrolara geçtiğini ama ruhumuz bile duymadı. Bari yapıyorsanız ruhumuza duyurmayın. Olan oldu diyelim, gene geçiştirelim. Ama gözümüze soka soka bir şeyler yapılıyor, dönüyor. Ondan sonra da şeffaflık, liyakat, adalet yaparsak biz yaparız. Biz de alkışlayalım mı? Biz de alkışlayalım mı bilemedim yani. Şimdi buradaki fırsat eşitliği sunacağız. Objektif olacağız. Herkesin huzurunda bu geçişi sağlayarak şeffaf olacağız derken Bunu yapmamışsınız zaten. Geçirirken yapmamışsınız. Olay olmuş, sorun olmuş, belediye karışmış, işçiler isyan etmiş. Şimdi fırsat eşitliği sunuyoruz diye bir açıklama yapıyorsunuz. Kamuoyu da sizi takdir mi etsin diye bekliyorsunuz. Bilmiyorum ama en azından geç de olsa doğru yol bulunmuş diyelim bari. Bu konuyu da böyle geçiştirelim. Ordunun gündemi yoğun dedik, seçimle ilgili geri dönüş yapalım. Gençler, bu sene gençler sandıktan çıkacak sonuç için belirleyici güç olacak. O yüzden her siyasi parti